Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz sizler için bugün için dün karşılaşmalar vermiştik. 12 karşılaşma vermiştik. Bir Real Madrid'in dışında 2 kaybımız var. 9 maçımız gelmişti arkadaşlar. Kazanan arkadaşlarımız varsa tebrik ediyoruz. Videomuzu iyi izleyin arkadaşlar. Baştan sona kadar izleyin ki şimdi anlatacaklarım var sizler için. Bundan sonra çoklu maç vermeyeceğiz arkadaşlar. Sizlere 2 maç veya 3 maç veya bütçesi düşük olanlara 5 maç, yani 10 oranlı böyle maçlar, kuponlar yapacağız size şimdi. Şimdi sizlere 3 kupon ayarladım arkadaşlar sizler için. Yani şimdi hepsini anlatacağım biraz sonra. Şimdi size 2 maçlık size bir kupon vereceğim. Yani bunu yüksek oynayan varsa arkadaşlar. Bu karşılaşmalarımızdan ilk karşılaşmamız Padova Gubbio karşılaşması. Şimdi bunların puan durumuna bakacağız. Padova lider durumda arkadaşlar. Burada birinci sırada 70 puanda. Diğer takım da 44 puanda. Herhangi bir aşağı düşmeli bir tehlikesi yok. Mantova 10. sırada. Burada da tahmin ediyorum playoff, yükselme playoff var burada. Şimdi Padova'yı arkadan takip eden Striol veya Perugia gibi takımlar takip ediyor. Ben buradan puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ben bu karşılaşmaya 1 diyorum. Sizler için güzel bir maç arkadaşlar. Bu karşılaşmaya 1 diyoruz arkadaşlar. Diğer karşılaşmamız Vasas Aşka karşılaşması. Geçen hafta Debrecen'in yenilmesiyle aralarında 1 puan kalan Vasas Aşka karşısına çıkıyor. Aşka da çok gol atan bir takım. Bu yüzden bu maçı seçtim sizler için. 2.5 üst olarak aldım. Vasas 50 60 29 yemiş. 57 atıp 42 gol yemiş Aşka. Bu karşılaşma için sizler için şimdi direkt bakalım arkadaşlar. 62-63 puan Debrecen. Ben bu karşılaşmaya sizler için 2.5 gol üstüne alacağım arkadaşlar. Oran 2.03 oran çıktı arkadaşlar. Oynamak isteyen olursa iki karşılaşma veriyorum size. Normal buradan oynamak isteyen olursa, çünkü iki maçı kabul etmiyor. Bunun yanına Lyon karşılaşmasını alabilirsiniz arkadaşlar. Başka sitelerde oynayan varsa bu iki karşılaşmayı alabilirler. 2.03 oran vermiş bu maçlara arkadaşlar. <clears throat> Diğer karşılaşmamız, diğer kuponumuz Aarhus Midtjylland karşılaşması. Bu karşılaşmaya sizler için maç sonucu 1.5 gol üstü aldım arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. İkisi de gol atmayı seven takımlar. 36 atıp 20 gol yemiş Midtjylland. 35 atıp 24 gol yemiş Aarhus. Ben bu karşılaşmanın maç sonucu 1.5 gol üstü çıkacağını düşünüyorum. Bu yüzden size maç sonucu 1.5 gol üstü 1.20 oranla bu karşılaşmayı aldım size. Diğer karşılaşmamız Sınnik Alanya karşılaşması arkadaşlar. Şuradan girelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sınnik Alanya karşılaşması 1.15 çıkmış deplasman takımına. Alanya tabii ki şampiyonluk mücadelesi kovalıyor. 63 puanda. Playoff'ta kalabilmek için kendini bu karşılaşmayı yenmesi lazım. Ve bu karşılaşmaya da size 2 diyoruz. Buna da verilen oran 1.15 diyor. Bu karşılaşmayı Alanya kazanacaktır. Evet arkadaşlar. Diğer karşılaşma Sheffield United Arsenal karşılaşması. Bu karşılaşma için de sizler için 1.5 gol üstü aldım. 1.68 oran yapıyor arkadaşlar. Oynamak isteyen olursa 1.68 oran çıkıyor 3 karşılaşmaya. Almak isteyen olursa favori olarak bu karşılaşmayı alabilirler bu karşılaşmaları.
Şimdi şöyle bir kupon diye şeyimiz var arkadaşlar. Böyle düşük düşük gelirli arkadaşlarımız için de bir karşılaşma ayarladım sizler için. İlk karşılaşmamız Bologna Roma karşılaşması. Ben buna sizler için karşılıklı gol var seçeneğini önereceğim. Çünkü Bologna'ya verilen, yani Roma'ya verilen 1.52'lik oranı ben çok yüksek gördüm. Biraz çekindim. Bu yüzden size ben bu gola, bu maça karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. 1.40 oran çıkmış. Diğer karşılaşmamız Lommel Colisio karşılaşması. 2.5 gol üst diyeceğim. Lommel yani burada zaten S Colisio ligi garantilemiş durumda. Zaten şu an ben bu karşılaşmaya sizler için 2.5 gol üst maç sonucunu öneriyorum. Diğer karşılaşmamız Betis Atletico Madrid maçı. Buna da direkt 2 diyorum arkadaşlar sizler için. Çünkü biliyorsunuz Atletico Real Madrid ile Barcelona maçı şu an oynuyor zaten. Bu yüzden bu karşılaşmaya sizler için 2 aldım. Diğer karşılaşmamız Anderlecht karşılaşması. Anderlecht'te de aynı şekilde GG var diyorum. Karşılıklı gol var yani. 1.60 oran çıkmış buna da. Diğer karşılaşmamız da Alanya Spor Denizli Spor karşılaşması. Bu karşılaşmaya da maç sonucu 1 oluyor. 1 alıyorum arkadaşlar. 9.32 oran çıkmış. Yani 10 lira 20 lira atan maç takım arkadaşlar için güzel bir maç sayı arkadaşlar. Roma karşılıklı gol var. Lommel 2.5 üst. Real Betis 2. Atletico Madrid yani. Anderlecht karşılıklı gol var. Alanya Spor 1 diyorum. 9.32 oran var arkadaşlar. Buraya ben sizler için fiyat miyat yazmıyorum arkadaşlar. Kimsenin aklını karıştırmak istemiyorum. Herhangi bir kim ne kadar o şu kadar atsın diye herhangi bir yazı da yazmıyorum. Kafanıza göre oynayın. Evet arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. İyi akşamlar diliyorum.